Ne yapıyorsun dedim.
Torunumu almaya gidiyorum.
Böyle mi alacaksın? Olmaz.
Yapacağım işin şeklini şemalini senden öğrenecek değilim. Torunumun selametini senin beş para etmez sevdana, merhametine kurban etmeyeceğim. Ha, onu almaya giderken neler olur neler biter orasını bilemem. Umurumda da değil.
Çek adamlarını geri. Ben gidiyorum. Elif'i ben alıp geleceğim. Kimse de zarar görmeyecek.
Şadoğulları için bu endişe niye? Yoksa intikamından vaz mı geçtin?
Babaanne, ben şimdi oraya Elif'i almaya gidiyorum. Onu da alıp geleceğim. Bir gün intikamımı almak için de gideceğim. O zaman da intikamımı alıp geri geleceğim. Ama bunu ne zaman yapacağıma ve intikamımı kimden alacağıma ben karar veririm.
İyi o zaman. Kardeşini almadan gelme.
Sen gelmiyorsun Fırat.
Seni düşmanın inine yalnız gönderemem Miran. Olmaz.
Sen gelmiyorsun dedim. Ben gidip bu işi sessiz sedasız halledeceğim.
Miran, yapma. Ya orada yardıma ihtiyacın olursa? Ya sana...
Tek gidiyorum dedim. Ola ki bana bir şey oldu. Burada kadınlar yalnız kalmasın. Sen de gidersen geride hiçbir Aslan Bey kalmıyor artık. Bu çatı altındaki herkes Aslan Bey değil mi babaanne?
Öyle. Ama bir eksiyiz. Eksiğimizi almadan gelme. Miran, damda biri var. O sana yardım edecek.
Miran! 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 Ne oluyor? Ne bu adamlar? Ne oluyor Miran? Ne oluyor yavrum?
Yok bir şey anneannem. Böyle babaanne merkezi mi sormak istemiş.
Nereye gidiyorsun?
Küçük bir işim çıktı. Gidip geleceğim hemen, tamam? Sen merak etme.
Nereye gönderdin torunumu bu saatte?
Seni ilgilendirmez.
Beni ilgilendirir. Bana torunumu nereye gönderdiğini söyleyeceksin.
Ben sana hiçbir şey söylemek mecburiyetinde değilim. Ama madem merak ediyorsun, torunumu almak için Şadoğlu'na gitti.
Reyyan!
Miran?
Reyyan! Kes sesini! Reyyan!
Anneanne?
Kes sesini! Reyyan! Reyyan!
Miran!
Reyyan!
Miran!
Koş! Koş! Durdur Miran'ı! Elif'i almaya gitti. <laughs> Ay.
Miran kardeşini almaya gitti. Bu sefer kafasını karıştırmana izin vermeyeceğim.
Onun kafasını karıştıran sensin. Çekil yolumdan.
Hiçbir yere gidemezsin. Seni uyandırdı ama boşuna. Artık ona yetişemezsin.
Bu kadar mı korkuyorsun? Miran ölürse ne olacak? Miran katil olursa diye hiç mi umurunuzda değil sizin? Bu ne biçim kardeşlik? Hepiniz isyan ediyorsunuz ama boşuna. Çünkü hepiniz korkaksınız. Korkularınız yüzünden hep aynı yere varıyoruz. Hiçbir şey değişmiyor ama ben değiştireceğim. Miran'ı senin hırslarına kurban etmeyeceğim Azize Hanım. Bitti, onu kendi karanlığına çekemeyeceksin.
Durdurun şunu, yakalayın.
Geri durun. Kimse gelin hanıma karışmayacak.
Hacı! Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Sen kim oluyorsun da benim sözümün dışına çıkıyorsun?
Büyük hanım, Miran Hanım hanıma kimse karışmayacak, kimse dokunmayacak dedi. Onun sözüdür. Kes cezamı ama ağamın sözünü çiğneyemem.
Fırat, yakala şunu.
Çekil önümden. Çekil!
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.